Oh, shibnobi, Nobi, ha, talking on Etherscan, shinja, shinja, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em before it's too late. Too late. Get 'em, get 'em, why? Get 'em before.
Kripto Tunan kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Dojoswap'ta listelenmesi kesin olan 7 token isimleri ve görselleri elime gelmiş bulunmakta. Biliyorsunuz ki dojoswap çok az bir süre içerisinde hayata geçecek. Tüm işlemleri, her şey yapılmıştır, bitmiştir. Şu Dubai Expo etkinliği var. Oraya bir gitsin ekibimiz, oradan bir gelsin. Ondan sonra tüm detaylar yavaş yavaş bilgiler elimize gelecektir. Ben de sizlere burada aktaracağım. Bu tokenların isimleri Quantaru Token, 7 Coin Token, Plantosu Token, Babotama Token, Floki Mask Token, Saitonobi Token ve bir listeleme haberi daha geldi. The Reo DAO Token. Hayırlı uğurlu olsun bizlere arkadaşlar. Dediğim gibi dojoswap'ta çok az bir süre içerisinde hayata geçiyor artık. Dubai Expo'da durumlar nedir? Şu anda ekibimiz oraya gitti. Oradalar. Güzel etkileşimlerini bekliyoruz. Bilgiler elimize geldikçe ben size buradan aktarmaya devam edeceğim. Dubai Expo'nun da shinja standı kuruluyor orada, hatta kuruldu. O resmini de paylaşacağım sizlerle. Bir de şu bilgiyi geçeyim. 1 Mart'ta haftalık en çok aranan 10 madeni parada shinja en çok aranan token olmuştur. Geçen haftalarda Amerika'da en çok işlem yapılan yine Shinja'ydı. Ve Bitmart'ta en çok aranan 10 token içinde shinja birinci sırada yerini almıştır. Bunlar mükemmel bilgiler. Şu anda herhangi bir durum yok. Bildiğiniz gibi ekibimiz Dubai'de. Dubai Expo etkinliğinde. Gördüğünüz gibi burada dakikalar kaldı. Ve orada konuşma yapacak bir sürü projenin CEO'su ve bizim Shinja'mızın projesinin de orada, CEO'muz da orada. Bunlar bu kadar arkadaşlar. Hele bir oradan bir gelsinler. Hele orada neler oldu onları bir araştıralım, öğrenelim. Onları aktaralım. Ondan sonra yolumuza bakacağız. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.
Oh, shibnobi, Nobi, ha, talking on Etherscan, shinja, shinja, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em before it's too late. Too late. Get 'em, get 'em, why? Get 'em before.